Terörsüz Türkiye dedik. Çok tartışılıyor. Terörsüz Türkiye, terörsüz Türkiye. Tamam da yani bize ne sağlayacak? Bize ne sağlayacak ve hangi şartlarda sağlayacak? Bir tablo hazırladım sizin için. Olasılık, yani terör sona ererse, sona erdi gibi görünüyor. Ne oldu? Silahları gömdüler, yaktılar. Ekonomik olarak ne olur? Güvenlik harcamalarımız azalır, özellikle Güneydoğu kaynaklı. Bütçe açıkları düşer, kaynakları başka yere harcayabiliriz. Bu güzel bir şey. Savunma harcamalarımız azalırsa ne olur? Yani ithal savunma gereksinimlerini ertelemiş oluruz, ihtiyaç olmaz. Yerli savunma sanayine zaman ayırabiliriz. Daha iyi şeyler geliştirebiliriz ama gerçek manada böyle şov gibi değil. Doğu Güneydoğu'ya yatırım yapabiliriz. Oradaki işsizlik ve istihdam, belki tarım devreye sokularak güzel şeyler olur. Ama anayasa süreci olması gerekiyor. Ya bu anayasa Recep Tayyip Erdoğan'ın kendi iktidarını pekiştirmesi için ve yeniden seçilebilmesi için, bunun için bir gereklilik. HDP ve PKK tarafı için de bir gereklilik. Ama anayasa süreci uzayabilir. Yani HDP'nin talepleri, PKK'nın talepleri çok net. Özellikle Türklük tanımı değişmesi lazım. Belki özerklik tanımları olması lazım. Öcalan'ın serbest bırakılması üzerine oyunu oynuyorlar. Bunu da açıkça ifade ediyorlar. Bunlar olursa siyasi ve ekonomik istikrar bozulur, dövizde artış olur, borsada düşüş olur. Bir de silah bırakma bir taktik olabilir mi? Gerçekten olabilir. Çünkü artık PKK bir şekilde kendilerine göre misyonunu ifa etmiş olabilir. Suriye'de çok güçlü bir oluşum var, PYD diye. İsrail'in de Amerika'nın da çok desteklediği bir oluşum. Artık bütün enerjimizi, gücümüzü buraya harcayalım diyebilirler. Ama yarın öbür gün bu yapının Türkiye için bir tehdit olmayacağının garantisi var mı? Elbette yok. Böyle bir şey olursa ne olur? Güven ortamı oluşmaz. Ekonomik etkiler sınırlı kalır. Yani terörsüz Türkiye sürecinin ekonomiye pozitif katkı yapabilmesi için bu şartların gerçekleşmesi lazım ama şunu da söylemek lazım. Tamam, terörsüz Türkiye artık Ergenekon denen örgüt işte tasfiye edildi veya birileri Ergenekon denen örgütle anlaştı, artık terör yok. PKK silah bıraktı, terör yok. Başka örgüt ama siyasi gerilimin kaynağı iktidarsa ne yapacağız peki? Sürekli operasyonlar oluyorsa, anayasa ihlal ediliyorsa, demokrasiden ve hukuktan uzaklaşılıyorsa, adeta bir devlet terörüne dönüşüyorsa mesela, şimdi bu durumda ne yapacağız? Dolayısıyla bence başka riskler var. Türkiye'de terör bitti, artık huzur içinde yaşayacağımız bir ülke var demek için çok erken.